Evet arkadaşlar, şu anda ilk defa bir 1000 kupam olacak. Yani Buzz'ı 1000 kupa yapacağım. Uzun zamandır video atmıyorum bu arada ve ben pusarak oynamayı düşüneceğim. Ama yaza özel videolar tabii ki de gelecek. Yani heyecanlı mıyım? Tabii ki de heyecanlıyım. Ya benim için aslında Buzz'ı 1000 kupa yapmamın sebebi mutasyonun gerçekten çok fazla güçlü olması. Mutasyon diyorum ben de ya ve Saber Power işte. Yani bunların ve Saber Power'larla biliyorsunuz ki mutasyonlar çok benziyor. Bazılarının aynı oldu, bazılarının ve bazı karakterlere mutasyon gelen karakterlere aynısı geldi. Bazılarına birazcık değişik geldi. Yani ben size şöyle diyeyim. <laughs> Mutasyon diyorum hala. Ve Saber Power'lar mutasyonların yeni karakterleri eklenmiş hali ve birazcık değiştirilmiş hali diyebilir. Buradan bunları kıralım şimdi. Ben birazcık pusmak istiyorum ama şu Lili'nin şeyine takılmasak çok güzel bir hayatımız olacak. Takılmadık yaşasın. Yani öyle diyeyim ben size. <clears throat> Ben burada pusacağım. Camping yapacağım. Birazcık bir şeyler bekliyorum <laughs> burada. Ve benim küpümü de yükseltmem gerekiyor. Çünkü daha iyi oynayabilmek için. Edgar gel buraya bakalım. Evet. Kenji'yi alırız bu arada. Kenji'yi alırız. Kenji gerçekten çok güçlü bir karakter. Mutasyonla da birlikte. Ben mesela bir power'lara mutasyon diyorum. Siz ve bir power olarak anlarsınız. Zaten Kenji mutasyonuyla birlikte çok güçlü bir karakter. Ama ben onu kaçırdım. Bak burada birisi vardı. Evet var. Bu arada ben şu anda videonun kaydını alıyorum. Yani birazcık geciktirmeler olabilir. Ben şuradan bir ultimi atmak istiyorum. Ama nereye <laughs> atacağımı da pek bilmiyorum. Onlar orada savaşı dursun. Ben bunu alırım. Ben bunu alırım bu arada. Alırım. Net alırım. Ve evet. Şu anda kalbim küt küt atıyor. Sezon ilerlemesi artı 10 kupa. Yaşasın. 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 Yani bu kadar kolay ve basitti. Yani hava atmayalım şimdi de. Ama gerçekten çok heyecanlandım. Yani heyecanlanmadım hiç değil. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Efsanevi gel. Zaten efsanevi gelmese de şaşardım yani. Evet, hepinize görüşürüz arkadaşlar.